Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda fit poğaçamın tarifini sizlerle paylaşıyorum. Beyaz peynirli, zeytinli muhteşem bir poğaça oldu. Poğaçayı yiyerek de diyet yapabilirsiniz. Hem sağlıklı hem de az kalorili. Hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir kaba bir çay bardağı kefirimi aldım. Üzerine üç yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyorum. iki adet yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Birazcık karıştırıyorum. Şöyle küçük bir kase beyaz peynirim var. on beş adet zeytin küçük küçük doğradım. Şöyle ufak bir tutam ince ince kıymış olduğum yeşilliklerim vardı. Maydanoz, dereotu, nane istediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık karıştırdım. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve üç su bardağı tam buğday unumu ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Ben de tam üç su bardağı yeterli geldi. Ve bir paket kabartma tozu. Şöyle çok hafif ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Kıvamını göstereceğim yine sizlere. Evet, kıvamı böyle. Çok hafif ele yapışan bir hamur. Ben ellerimi birazcık yağladım. Ve on dokuz adet poğaça elde ettim. Şöyle yuvarlayıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimin üzerine diziyorum. Şöyle hepsini tepsime dizdim ve bir adet yumurtamın sarısı vardı biliyorsunuz, ayırmıştım. Onu üzerlerine sürüyorum. Arzuya göre ben üzerlerine birazcık şöyle çörek otu serpiştirdim. Susam da serpiştirebilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz dereceli fırına poğaçalarımı göndereceğim. Şöyle yirmi beş otuz dakika kadar yeterli gelecektir ama siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin.
Evet, poğaçalarım fırından çıktı, mis gibi de koktu. Özellikle diyetteyseniz yapın derim. Şöyle dondurucu poşetlerine koyup dondurun. Her gün bir tane çıkarıp ısıtıp yiyin. Kahvaltıda muhteşem oluyor. İnşallah beğenmiş olduğunuz bir video olur. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.